Motor yağ atıklarını devletin anlaşmalı Tayraş'a veriyoruz arkadaşlar. Onu göstereyim önce.
Lisanslı geri dönüşüm firması. Atık yağları lisanslı bir şekilde alıyoruz arkadaşlar.
Devletten anlaşmalı değil mi?
Tabii devletle anlaşmalı değil abi. Resmi kurum. Yani şahıs firması ama devlet destekli bir şahıs firması.
Evet. Devlet, de, devlet destek.
Devlet destekli, evet.
Ama devletin bütün onaylarını almışsınız değil mi?
Tabii tabii aynen öyle. Bütün lisanslarımız mevcuttur.
Evet.
Tekrar geri dönüşümde baz yağı olarak geri çıkıyor. Yani sıfır yağ olarak.
Baz yağı olarak derken ne demek?
Baz yağ e, sıfır yağının ham maddesi.
Ha, sıfır yağın ham maddesi sonra sıfır yağ mı oluyor bu geri?
Tabii ham maddesi bu, tabii sıfır yağ oluyor.
Allah Allah.
Tabii. Yani Castrol, B P, Shell
Öyle mi hacı?
Öyle abi.
bu tür firmalar baz yağının ham maddesini alıp katkılarını, kendi katkılarını karıştırıp
A firması, B firması, C firması alıp kendi katkılarını kullanıp,
Bir dakika, firmalar derken yani büyük firmalar alıyor.
sıfır yağ oluyor. Tabii.
şöyle söyleyeyim, Castrol, Mobil, B P, Motul bu gibi firmalar A firma, B firma alır, kendi katkısını kullanır, kullandıktan sonra kendi yağını üretmiş olur.
Hı hı.
Yani şöyle, aslında bu bütün yağlar bundan yapılır, baz yağından.
Baz yağdan yapılıyor.
Ha.
Evet.